Arkadaşlar herkese selamlar, ben Betizin. Bugün sizlerle birlikte mekanlarınızda dansçıları nasıl kuracaksınız, bunlardan nasıl bahşiş alacaksınız, bundan bahsedeceğim. Ama videoya girmeden önce şu an ekranda gördüğünüz sunucumuza on beş gün boyunca girmediyseniz slash geri dönüş kodunu kullanarak ekrandaki ödülleri alabilirsiniz. Tek şart on beş gün boyunca girmemiş olmanız. Ayrıca bu akşam cumartesi günü, yani bu videonun paylaşıldığı günün akşamı gördüğünüz etkinlikleri de sizlere bekliyor. Hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar slash dansçı kur yazarak üç tane beş milyon karşılığında dansçı kurabiliyorsunuz. Bu şekilde ayrı ayrı farklı farklı geliyorlar. üç tane kurduk misal. Farklı dans seçenekleri de var. Slash bahşiş para miktarı yazdığınız zaman da e, bu şekilde bahşiş atabiliyor. Diğer oyuncular da atabiliyor. Aynı şekil dansçı kasa yazarak e, ne kadar biriktiğini görebilirsiniz. Dansçı kasa çek yazarak da bu bahşişi alabilirsiniz. Yalnız bir milyon üzerinde olması gerekiyor. Slash dansçılar yazdığınız zaman I D'lerini görüyorsunuz. Dansçı sil yazıp I D'yi yazdığınız zaman da dansçıları kaldırabiliyorsunuz. Başka sistemlerde görüşmek üzere. Bay bay.